Olay saat 17 sıralarında Hakkari Van Karayolu'nun, evet hemen düzeltelim, bu diğer haber. Maalesef bugün tabi haberler çok. Nusaybin'le başlamıştık. Evet, devriye görevi yürüten zırhlı polis aracına terör örgütü saat 23.40 sıralarında bombalı bir saldırı düzenledi. Tahrip gücü yüksek bombayı uzaktan kumandayla patlatan, son dönemde sıklıkla başvurduğu bir yöntem terör örgütünün, uzaktan kumandayla patlatan PKK biri komiser 3 polisi şehit etti. Bir polis memurunu da ağır yaraladı. Bomba çevredeki evlerde de büyük hasara neden oldu. Kaçan teröristlerin yakalanması için ilçe genelinde operasyon başlatıldı. Ve Hakkari, bir diğer acı haber Hakkari'den. Sevgili seyirciler, Hakkari Van Karayolu'nda polis aracının geçişi sırasında PKK'lılar yola önceden döşedikleri patlayıcıyı infilak ettirdi. Olayda 2 polis şehit oldu, 2 polis yaralandı.